I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and I
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda yine oynayacağım. Şöyle 1v1 kralını alalım. Karşıda stun işte yani var da yok gibi de. Duruma aslında ormancıları yani var. Şöyle yapalım, işimizi şansa bırakmayalım. Güzel, bende kaldı. Geçenki videoyu çalınmadı. De arkadaşın ismi baya sıkıntılı. Geçenki 1020 videomdan sonra gayet yani güzel izlenimler oldu. Yani benim nasıl söyleyeyim ki? Kanka direkt şuraya rushlasana. Şuraya direkt rushla. Vur abi. Vur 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 vur. Tamam, rahatım. Ne oldu la? Her ikisi de birbirini öldürdü. Ana. Galiba kule altında kalmış olabilir Van Van. Çünkü ilk Van Van öldürdü. Ondan sonra umarım o Dyrroth'u iyi ezdi. Günüvera. Aa, Moskova bir tur gidelim. O görüş almak amaçlı gitti. Şunu şöyle yap. 4 erkenden olacağım. Kanka birazcık geri çekilirseniz sevinirim. 4 olmam gerekiyor çünkü. 4 olmadan adamı niye dibime sokarsın? Abi kaç ya. Adamlara boş boş kill verdik. Daha 4 değilim, bir şey değilim. Neyin şeklini yapıyorsunuz? Early game sanki oyuncusuyuz. Gel abi. Adama var ya. Kaç kill la gitti. Neyse. Aman. Kankam benim Allah aşkına ya. Sen bir öl la, öl la, öl la. Allahu Ekber. La bu ne görünmezlik ya. Oyun başladı. Oyun başı başladık tilt olmaya. Kankam adamın kafasına zıplasana. Neyi bekliyorsun kurban oldum. Gidişat hiç iyi başlamadı. Nanik olduk. Şöyle yapalım. Ver abi bana avcı darbesini. Helal, güzel. İlk kill'i çıkardılar. Lord başkasında kaldı. Yapma be abi. Abi adamı var ya şeyle dövdü resmen. Pasifli adam öldürdü. Ya da misillemeyle mi öldü? Umarım One One solo kill. Helal. Güzel. Ulti çatlattı son saniye.
Kankadan birazcık salda. Lan boşuna ta buraya kar geldik. Moskova o kadar kir gelmiş. Moskova'yı düşüreceğiz o zaman. Moskova'nın bir tur daha düşmesi gerekiyor ki eşitlensin oyun. Evet, sol üst çift duo lane oldu. Top lane. Zeş gidiyor. At abi ya, şununla uğraşamayacağım. Tamam. 30 saniye. Güzel. Bizimkiler ama bayağı bir dayak yediler. Sebepsiz. Umarım kaçabilirler artık. Güzel ulti açtı ama. Helal. Onu ben şurada yakalarım bu arada. 4, 3, 2. Ulan şaka gibi iyi kaçmış vallahi. Helal olsun. Boş abi ya. Hiç istediğim gibi pozisyonlar yakalayamıyorum. Oyuna birazcık pasif başladık. Birazcık değil, bayağı pasif başladık. İstediğim gibi de başlasaydım oyuna mükemmel olacak. Oradaki ilk ölüm bayağı kötü oldu benim. Evet kanka. Atlas'tayız. Abi şaka mısınız ya siz? Hepsi ölür. Vur abi. Oyna oyna. Oyna oyna, bu da ölecek. Mükemmel. Değişti. 3'te 3. Çok iyi abi. Yakalayabileceğiz şimdi hızımızı. Evet şimdi aslında yeni denizin kılıcını birazcık daha bekletsem mi? Umutsuzluğa direkt döneyim. Bu kadar umutsuzluk parçası almış gene. Altı itemlarını gayet iyi gider. Gel abi. Abo. Dyrroth ne kasıyor şu an? Yedi deniz kasmış. Hasardan devam ediyor. Can sıkar Dyrroth. Kafa kafaya girersem. O yüzden bir tane kalan susamış alırım. Kankam benim tank sensin. Görüş yok diye bir şey yok. Vur abi. Güzel. Buradan da iyi gold geldi. Vur abi. De sattı günü gibi. Aynen. Güzel. Mide saldırın abi. Çulanın mide. Çulan çulan. Bak.
Aa, kaçmış. Güzel. Bize Blue'suna yürürüz. Birazdan bak. Allah'ım meselli ala. Abi adam güzel görüş veriyor. Dyrroth'u 1v1'de şu an keserim. Savunması hiç yok. Bir tek ayakkabısı var savunma adına. Selam. Bay bay. Böldü. Kankam benim. Abi bu ne la? Ana, vurduğu hasar görseniz var ya. Sadece misillemeyle yok oldum. Güzel. Umutsuzluk bitsin, direkt kana susamışa döneceğim. Bu arada. Kanka orada girsenize geliyorum. Gir gir gir. Saldırın abi kaplumbağaya. O aşağıda. Güzel. Kaplumbağayı da annemize kattık. La bu hasar mı çıkıyor? Ne çıkıyor böyle? O barda var ya, benim rede var ya, kafayı vurmuştur. İnşallah vurmamıştır. Güzel vurmamış. Tamam, burası da temiz. Kankam benim birazcık şöyle geri. Oğlum alt koridorla. Ula ula ula. Güzel Dyrroth'u çıkardılar. Bizden de günü gitti. İşte şöyle birebir takaslarda bulunmasak daha iyi olacak da bizim için. Güzel. Gord. Affedersin de kanka, o dahi seni kurtarmaz. Güzel. Şuradan bir koridoru daha oynayabilirim. Mid'den bir koridor daha. Güzel abi. Abi seri bir şekilde kana susamış. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani herhangi bir oyun oynarken hiçbir zaman sabit build'de kalmayın. Ne oldu lan? Aa ana. Güzel. Oy. Tamam. Güzel güzel. Bizim adamdan uzak tuttuk ve benim ulti hazır. Onlar kule altından zor çıkar bu arada. Bekleyelim. Ses mes hiçbir şey yok ki adam akıllı. Güzel.
Ya abi Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Öldün, ne oldu? Allah aşkına. Deli etti çar beni. Daha hem çok vuruyor. Bir de yetmezmiş gibi canımızı okudu. Aslında hızlı bir şekilde Lord mu yapsak? He? Hadi lan. Onu kes direkt Lord. Tüh be. Saldır. La bir sal oğlum. Sal oğlum sen bir yürü git. Al. Hayır hayır abi, o öldürür beni. Öldürür beni. Abi ben saçma sapan bir şekilde aşırı hasarla yiyorum. Şaka gibi ha. Kanka Lord'a girsenize. Gir gir Lord'a gir. Daha 10 saniye var doğmalarına. Gir gir gir. Alırız. Pençem de dönmek üzere. Şöyle alev pençem döndüğünü göstereyim abi. Tamam. Mükemmel. Kanoslamış'a da çıktım. Peşine direkt acil bir şekilde. Bir tane bundan. Abi sakın ha öleyim deme. Sakın. Daha fight başlamadı. Gel lan gel. Seni de ultiye alacağım. Şuradan birazcık can dolduralım. Beraber. Koridorları itilse güzel olacaktı ama. İtilmedi. Lord gelecek. Ya he. Bekle. Bekle, itme. La la oğlum itme la. La itme. Lord gelsin daha. Güzel kardeşim benim ya. Güzel. Kesti. Takım gayet şu anlık başarılıyız. Ya, oyunu büyük bir ihtimalle yani bir mucize olmazsa kazanacağız. Allah'ın izniyle. Bir mucize olmadığı müddetçe. Abi slow da yiyoruz. Yani her şeyden feragat ettik hemen hemen. Ben şuradan bir kule açayım. Kankam benim. Zorlayalım mı? Yani canlar da sıkıntılı baya. Çık abi çık. Çık. Zorlamaya değmez. İkinci lordla kazanırız. Yo yo yo. Çık. İkinci lord. İkinci lord da garanti. Abi çok Belerick namusu gibi koruyor tüm takımı.
One Man ulti kıramazsa geçmiş olsun. Bak ben o kadar biliyorum. Dedim. Satmaya gerek hiç yoktu. Oo. Bekleyelim. Güzel kardeşim benim, bak çık. Yani zorlama. Yani ikinci lordumuz var. Yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moskova daha doğru rüzgar almamış. Girdi, kesti. Umarım çıkar. Çıkamazsa öldü. Yani uğraşmam bile. Uğraşmaya değmez. Ne yapıyorsun kral? Oyna. Biter oyun. Oyna oyna. Bitiririz oyunu. Abim. Yapma be. Hay slow'una senin ya. Ana la maç bitti. La oğlum ne güzel. Hak yolu varken var ya. İyi en azından kazandık. Allah bereket versin. Maç bitti yani, kazandı derken yani maç bitti. O güzel. MVP'lik 10.0. Aktiflik falan derken takımca da zaten güzel oynadık. En başta ama bayağı kötüydü ya. Gerçek anlamda ben daha sinir oldum oynadım oyuna. Karşılıklı her ikimde eline koluna sağlık. Gayet güzel maç oldu. Umar bu kim? Abi ağlayacağım. Gelirim kanka. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Peşine ikinci videoyu yüklersem yüklerim. Yükleyemezsem de yüklemem. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.